Arkadaşlar biz şimdi Melih'le bir workshop'a geldik ve birlikte yılbaşı topu yapıyoruz. Melih, duygularını kameram niye bu kadar?
Işıktandır ya. Çok heyecanlıyım.
Ama normal. Gerçekten mi? Evet arkadaşlar, Melih çok heyecanlı. Görüyorsunuz. O kırmızı yaptı arkadaşlar topunu. Ben de mor yaptım. Herkese merhaba dostlar. Bugün benim Minik Çaplı YouTube kanalım için ilk videoyu çekiyorum dostlar. Öncelikle dostlar, iyi mal gibi konuştum. Öncelikle dostlar, bugün nefes nefese kaldım çünkü maalesef ODTÜ'nün yokuşları aşırı dik ve her o yokuşlara çıktığımda nefes nefese kalıyorum. Yani neden bu kadar dik bu okulun yokuşları? Neyse dostlar, şimdi yemekhaneye gidiyorum. Bugün günlerden cumartesi ve bugün bir günümü anlatacağım size. Bakalım neler olacak. Ben gene genel bir akşamda duşa girdim. Çünkü bugün ödül törenine gideceğiz. Yemekhaneden çıktım ve tekrar yurda geçiyorum. Sonra işte hazırlanmaya falan başlarım ama daha 3 saat var. O yüzden yani hemen hazırlanmaya başlamayabilirim. Dostlar şimdi hazırlandım ve çıktım. Yani saçlar maçlar bir şekil. Neyse. Şimdi Melih'le buluşacağız. Ay yine bu okulun yokuşundan dolayı nefes nefese kaldım. Yeto. Evet, şimdi yürüyorum.
Hepimizin bildiği ve içeriklerini severek takip ettiği samimi ve içten ODTÜ içerikleriyle yılın ODTÜ Influencer ödülünü sizlerin de oylarıyla vermek üzere Ataberk Musaoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Arkadaşlar tekrardan merhaba.
Dursana, Bilkent durağını geçiyorum diye bir sorayım da.
Arkadaşlar şimdi biz 641'e bindik ve işte dur. Ay dur, geçemedim. Ay minik dur. Tabletim var, dur. Tabletim var.
Kırıldı herhalde.
Arkadaşlar arkadaşlar yanımda amca yok, korkmayın. Var sadece. Biz şimdi 641'e bindik. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Metromall'e geldik. Karnımızı doyurduk. Şimdi Bilkent metro istasyonuna doğru gidiyoruz. Oradan tekrar ODTÜ'ye geçeceğiz. Ve ders çalışacağız arkadaşlar. Melih'in yarın sunumu var. Gördüğünüz gibi Ezberleyecek şimdi. Kendisi çok iyi İngilizce bir C-level. Konuşmak ister misin İngilizce, kendinden bahsetmek ister misin? Arkadaşlar şu an canı istemiyor ama normalde istese gayet güzel konuşuyor. Bu kadar arkadaşlar, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Bilkent istasyonuna bayağı az kaldı. Bir 5-6 durağımız kaldı. Sonra ineceğiz. Oradan da çalışma istasyonuna geçeceğiz ve ders çalışacağız. Melih yol boyunca uyudu arkadaşlar ama o da birazdan uyanacak yani. Arkadaşlar şimdi metro şeyde indik Bilkent metrosunda.
Yine kaçırdı. Yine kaçırdı.
Arkadaşlar konumu takip ediyordum ama yani konumda beni yanlış sürüklemiş yani. Benim suçum yok. Arkadaşlar şimdi Melih gelecek ve biz kütüphaneye geçeceğiz arkadaşlar.
Oh. Oh.
Şu an Bilkent metrosuna giriş yaptık dostlar. Ay, öyle yani. 641 gerçekten hani 640 bin ortalarında başım dehşet ağrıdı. Yani dedim ki Allah abi ta Optimum'a gelene kadar 40 kere dolaştı ya.
Niye?
Hani Devlet Mahallesi'nden çıkamadık bir yarım saat boyunca.
Bir dakika, neresi burası?
Aşkım gel, yine korktu arkadaşlar. Melih'in şeyi tuttu yine korkusu. Gel şuradan geçeriz işte şimdi.
Dur, burası alt geçit herhalde ya. Burası metro değildir. Gel gel. Metro şurada işte, gel. Metro mu?
Oraya gidiyoruz.
İşte o alt geçit bir yer.
Ay şaka mı? Yani ayaklarım yoruldu.
Bak metro orası işte.
Ya boşuna merdiven çıktık şu an. Neyse arkadaşlar. Yani boşuna merdiven çıktık. Arkadaşlar şimdi tekrar gidiyoruz yani. Resmen yokuş çıktık yani. Neyse. Şimdi şeydeyiz işte. Bilkent metrosunun oradayız. Daha giremedik. Dostlar selam. Yani kameram nedense biraz kötü çekiyor ama aradan bir gün geçti. Ben daha yeni açabildim kamerayı çünkü kalkana çıktı yani. Ve dostlar şimdi yemek yiyeceğim. İşte 19'un kantinine geldim. Yani bizim kantin bir tık pahalı geliyor bana. O yüzden buradan bir şeyler yiyeceğim. Çünkü okuldan gelince tam 3 saat uyudum dostlar. Bunun sebebi de kantinde çok kalabalıktır ya. Oturacak yer bulamazsam mecbur paket. Arkadaşlar şimdi biz kütüphaneye geldik. Çaylarımızı aldık. Mansur Başkan'a selam olsun. Kendisine teşekkürlerimizi ediyoruz. Böyle bir imkan sunduğu için görüyorsunuz. Her geldiğimizde en az 5 bardak içer böyle kalkarız. Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar film izleyeceğiz. İnsanlar giriş yapıyor. Burada arkadaşlar umarım ders çalışacağımızı düşünüyorum. Yani mezun ezber çekip ben çok ders çalışmam. Mezun ezber çek arkadaşlar. Şimdi böyle yani. Melih şimdi hesaba giriyor arkadaşlar, göstereyim.
Şimdi filmin adını da söylerdim ama yani ilk günden linç almayalım videomuzda. O yüzden arkadaşlar görüşmek üzere. Arkadaşlar vardı. Arkadaşlar şimdi biz... Yok. Arkadaşlar biz şimdi Melih'le oyun oynayacağız. Bakalım kim yenecek. Normalde her zaman iddiaya giriyorduk. Ama hep ben yendiğim için artık Melih bıktı ve iddiaya girmiyor arkadaşlar. Aslında oyunu çekerdim ama çok uzun sürer yani. Onu başka bir gün challenge şeklinde yaparız Melih'le buraya gelip. Buradan Mansur Başkan'a teşekkür ederiz.
Şimdi bir dakika şu taktikse bakayım bir de onu biliyor musun?
Ama onu hiç bilmiyoruz aşkım ya. Aşkım biz ay arkadaşlar normalde her zaman bunu oynuyoruz. Evet. Normalde genelde bunu oynuyoruz. Bazen koridor oynuyoruz ama Melih koridorda çok kaybettiği için artık buna geçtik. Bakalım bunda ne olacak arkadaşlar. Açalım hemen.
Niye yalan söylüyorsun?
Kutu açılsın. Hayır hayır. Arkadaşlar Melih şimdi kutu açılımı yapıyor. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar görüyoruz. Melih diyor şimdi. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Bakalım kim yenecek. Tahminlerinizi bekliyorum.